Bu yıl eğitim öğretime başlayan, birinci sınıfa başlayacak 6500 öğrencimiz var. Aynı şekilde 6400 öğrencimiz de 4. sınıftan 5. sınıfa geçtiler ve ortaokula başlayacaklar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli eğitim müfredatımızı biz bu yıl anaokullarımızda, okul öncesinde, ilkokul 1'lerde, ortaokul 5'lerde ve liselerde 9. sınıflarda uygulamaya başlayacağız. Bu sınıflar seviyesinde derse girecek öğretmenlerimize okulların açıldığı ilk hafta, yani önümüzdeki hafta eğitimleri verilecek ve bu eğitimler tamamlanacak. Tabii bu arada yöneticilerimize bu hafta içerisinde bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin içeriğini anlatan eğitim çalışmasını da bu hafta tamamlamış olacağız. Dediğim gibi 2024-25 eğitim öğretim yılına şu an hazırız diyebilirim. Tüm hazırlıklarımızı gözden geçirdik ve çalışmalarımız hızla devam etmekte. Velilerimizden zaman zaman bazı okullarımızdan değişik adlar altında ücret alındığı ile ilgili bize bilgiler geliyor. Okullarımız, devlet okullarımız tamamen ücretsiz okullardır. Devlet olarak biz okullarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Herhangi bir ücret alınması söz konusu değildir. Böyle bir taleple karşılaşan velimiz olursa Milli Eğitim Müdürlüğümüze gelerek bize bildirmesini biz onlara da bu şekilde söylüyoruz. Gerekli yasal işlemleri yerine getireceğimizi de buradan bir defa daha belirtmiş olayım.